Merhaba abi.
Merhaba.
Ramazan Aydeniz.
Evet.
Denizli'ye, Denizli merkeze bağlı Küçükdere köyündeyiz.
Evet.
Irlıganlı'ya da burası üç kilometre. Denizli Irlıganlı'ya üç kilometre.
Evet, üç kilometre.
Ee, geçen sene rekor gelişim ürünümüzle geçen sene Mart ayında e, zeytin diktiğinizi söylediniz.
Evet.
Zeytin fidanları dikmişsiniz. Ve bunu aynı zamanda kır bir alanda, sulanmayan bölgeye verdiniz ve sulamıyorsunuz.
Evet. Kıraç, Kıraç bölgede.
Kıraç. Kıraç bölgede ektiniz.
Evet.
Ee, ne oldu bu fidanlar?
Yani köyümüzün Ballık mevkisi var.
Evet.
Kıraç. yedi dönüm orada bir yer var. Orada diktik biz. yüz seksen.
Kaç tane fidan diktiniz?
yüz seksen ağaç.
yüz seksen ağaç diktiniz, evet.
Her ağaç başı birer kilo verdik.
Hı hı.
İlk sene güzel gelişim oldu zeytinde.
iki bin on üçte Mart'ta diktiniz, evet.
Evet, iki bin on üç Mart'ta diktik.
Evet, diktiniz.
Güzel gelişim oldu.
Hı hı.
Eylül ayında vardık biz diplerini çapalayalım diye.
Hı hı.
Tek tük zeytinlerde dörder beşer tane zeytin verdi.
Evet.
İlk yıl zeytin.
İlk yıl zeytin verdi.
Evet.
Peki, evet.
Yanımızda bacanan Bekir Yeşilkaya'nın zeytini vardı. O iki yıllık olduğu halde onda hiç zeytin yoktu.
Evet. Evet.
Hem gelişim yoktu.
Evet.
Bizim zeytinden gelişim daha güzeldi.
Yani boyut olarak diğerlerinin, evet.
Boyu güzel, zeytinin gelişimi güzel.
İki yıl önce dikenlere göre diyorsunuz daha iyi bir şey oldu.
Yani evet.
Boy.
Rekor, rekor gelişimi şeyini orada görmek isteyen oraya gelebilir.
<laughs> Şu anda zaten şöyle diyeyim ben size. Ee, bir yıl tam oldu, yeni oldu şu anda. Bir yıl bile olmadan bir yılın içerisindeyken zeytin aldınız.
Evet. Evet.
Şimdi Ramazan Bey, biz genelde e, bunu birçok yerde rastlıyoruz böyle.
Evet.
Ancak e, bu sizin söylediğiniz zeytin uzmanlarına ters geliyor. Çünkü onlar bize zeytinle alakalı bir sürü şey söylüyorlar. Diyorlar ki böyle olması mümkün değil. Biz de diyoruz ki biz bunu yapıyoruz.
Gelsin baksınlar, o uzmanlar gelsin görsün baksın.
Ha, gelsinler, eğer siz e, bu konuda e, şey diyorsa tarlanızın diğer tarafına da dikersiniz bir tane.
Evet, görsün.
Gene görürler yani en fazla.
Evet. A- aynı yere dikeriz yani.
E, maalesef evet, ama onlara da hak vermek lazım. Hayatı boyunca o eğitimleri almışlar.
Evet.
Başka da dolayısıyla onların hani görmedilerse de böyle bir şey. Niye görmedin diyemeyiz. Haliyle bu, budur. Görecekler. Herkes bunu görecek haliyle.
Evet.
Ee, onun dışında fidanlarımızın gelişimi nasıl? Yani canlılığı nasıl? İştahı nasıl şu anda?
Fidan, fidanlarımın gelişimi bir yıllık zeytin hemen hemen çocuk bile kadar gelişti.
Evet. Evet.
Kök, kök tarafı. Ben onları mesela Ocak, Ocak ayında budadım.
Kök tarafı gelişti. İşte
Teke düşürdüm hep.
evet. İyi yapmışsınız. Ha.
Hemen hemen elli santim boy atmış.
Evet. Evet.
Daha da gelişmekte yani.
Ee, ş-
Bu sene tekrar yine verdim. Ocak ayında budadıktan gayrı.
tamam.
Aynı rekor gelişim, organik gelişim tekrar verdim.
Tamam. Yani yıl bittiği için zaten ikinci yıla evet. Tavsiye ediyoruz haliyle.
Yani hemen hemen elli şey yüz gramda verdim.
Evet. Evet.
on beş on beş gübreyle karıştırdım ikisini.
Evet. Evet.
Tekrar verdim.
Şimdi Ramazan abi iyi yapmışsın. Çünkü neden biliyor musun? Yani bugün genelde insanlar memnun kaldığı bir gübreyi, bir toprak düzenleyiciyi memnun kaldığı zaman, ağacının toprağını düzelttiği zaman, iyileştirdiği zaman diyor ki tamam diyor, görevini bitirdi, artık bunu vermeyelim. Ama diğer taraftan da memnun kalmadığı bir ya da yeterli gelmediği bir ürünü diyor ki halbuki standart değeri çok üstüne çıkmış yani.
Çıktığı halde diyor ki biraz daha verelim, biraz daha verelim. Memnun kalmadığından daha fazla veriyor. Ama memnun kaldığını kesiyor.
Mem- Memnun kaldı şeyi kesiyor.
Bir daha vermiyor. Yani böyle bir şey yanlış hali. Siz doğrusunu yapmışsınız. E, dolayısıyla ben sizi yine takip edeceğim. Zaten daha birçok ürününüzü de kullandınız. Onları da zaten ayrı ayrı söylediniz haliyle. E, ama konumuz zeytin olduğu için şu anda bunu konuşuyoruz haliyle. Onlardan da en az zeytin kadar e, muazzam düzeyde faydalar görmüşsünüz. Ayvanızda, ondan sonra biberlerinizde, üzüm bağlarınızda bunları haliyle söylediniz ama onlar ayrı.
Evet.
Şu an konumuz zeytin. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkürler.